Merhaba arkadaşlar, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bugünkü koronavirüs tablosunu açıkladı. Biz de sizlere bu tabloyu biraz ayrıntılı şekilde açıklayacağız. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de açmayı unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Bugün yapılan test sayısı düşük, yani yüz dokuz bin altı yüz otuz dokuz. Normal şartlarda hafta içi yapılan test sayıları yüz yirmi binin üzerindeydi. Ancak bugün yüz dokuz bin altı yüz otuz dokuz yapıldı test sayısı. Vaka sayısı da tabii ki test sayısı düşük olduğu için vaka sayısı da düşük çıktı. Vaka sayısı sekiz bin dört yüz yirmi dört olurken hasta sayısı bugün altı yüz on olmuş durumda ve bir güzel gelişme var, o da hayatını kaybedenler altmış altıya düşmüş durumda. Maalesef ki ama gene de umarız daha da düşer. Ee, baktığımızda altı bin beş yüz on bir iyileşen hasta sayısı var bugün itibariyle ve toplam temaslı tespit süresi sekiz saatte devam ediyor. Ağır hasta sayısına baktığımızda ağır hasta sayısında pek değişim yok. Hala aynı rakamlarda devam ediyor. bin yüz doksan birde devam ediyor. Yatak doluluk oranı da kırk sekiz virgül beş olmuş durumda. Şimdi dünkü tabloya bir ayrıntılı şekilde bugünküyle karşılaştıracağız. Hadi şimdi gelin dünkü tabloya bakalım. Dün yüz yirmi beş bin yedi yüz on altı test yapılmış. Dediğimiz gibi normalde yüz yirmi binin üzerinde test yapılıyor. Bugün ise yüz dokuz bin test yapıldı. Yani arada yaklaşık on binin üzerinde bir test farkı var baktığımızda ve dün dokuz bin yüz doksan üç vaka çıkarken bugün ise sekiz bin dört yüz yirmi dört vaka çıkmış. Zaten aradaki test farkına göre de vaka sayısı normal. Baktığımızda dün altı yüz yirmi bir hasta sayısı varken bugün altı yüz ona düşmüş durumda ve dün yetmiş bir kişi maalesef hayatını kaybederken bugün altmış altıya düşmüş durumda. Umarız daha da düşer. Baktığımızda dün sekiz bin dokuz yüz otuz sekiz kişi iyileşmiş, bugün altı bin beş yüz on bir kişi ve dün bin yüz seksen yedi hasta, ağır hasta sayısı varken bugün bin yüz doksan bire çıkmış durumda. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.